Siri ne haber?
Fena değilim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Herkesin bildiği ve kimsenin bilmediği bir özellik göstereceğim. Gelin. Ayarlara giriyoruz. Girdiğimiz zaman aşağı erişilebilirliğe geliyoruz. Erişilebilirlikte dokunmaya giriyoruz. Dokunmada en altta arkaya dokun var. Yukarıda çift dokunmaya ben mesela ekran resmi koyacağım. Siz istediğinizi buradan seçersiniz. Ve üç kez dokunmaya Siri'yi koyacağım ben. Böyle. Şimdi arkaya iki kez dokunduğumuz zaman ekran resmini almış oluyor. Veya mesela Siri'yi açmak istiyorsunuz. Hey Siri, hey Siri, hey Siri diye bağırıyorsunuz ve Siri açılmıyor. Yapmanız gereken işlem üç kere dokunuyorsunuz. bir, iki, üç. Siri ne haber?
Fena değilim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.
Önemli değil.
Ve bu şekilde istediğiniz komandoyu atayabilirsiniz. Beğendiysen beğen, takip etmediysen takip et. Bir dahaki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.